Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir bilgilendirme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda antrenörler ve oyuncular için Lichess rehberini sizlere ileteceğiz ve sizlere sunacağız. Acaba bu Lichess nasıl bir uygulama? Bu Lichess'te bilmediğimiz özellikler var mıdır? İşimize yarayacak hangi özellikler vardır? Bu, bu gibi soruların cevaplarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın ve Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın diyelim. Ve arkadaşlar Lichess uygulaması telefon ya da bilgisayar hiç fark etmiyor. Tarayıcıdan da girebiliyorsunuz ya da telefonunuza Lichess uygulamasını indirebiliyorsunuz. Ama biz bu videomuzda bir tarayıcıdan, yani bilgisayardan nasıl yapılıyor, hangi tıklamaları yapmanız gerekiyor onları izah edeceğiz. Zaten birebir uygulamada da hemen hemen aynısı var arkadaşlar. Bu sekmeleri kullanabilirsiniz. Öncelikle Lichess hesabı nasıl oluşturacaksınız? Basit bir şekilde Google'a Lichess yazıyorsunuz. Gelen ilk sekmeye tıklıyorsunuz. Orada hesap oluştur ya da giriş yap kısmı var. Eğer daha önceden oluşturduğunuz bir Lichess hesabı varsa orada giriş yap seçeneğini tıklayıp kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazıp giriş yapabilirsiniz. Yok efendim benim Lichess şimdiye kadar hiç kullanmamıştım. Yok derseniz de mail adresinizi yazıyorsunuz. Adımları takip ediyorsunuz. Bir tane mailinize onaylama kodu geliyor. Ona tıklıyorsunuz, onaylama linki. Ona tıklayıp onaylıyorsunuz ve aslanlar gibi Lichess ekranınız hazır. Arkadaşlar Lichess'in ana ekranı budur. Bu şekilde Lichess'in ana ekranını görebilirsiniz. Peki bakalım şimdi Lichess'te soldan başlayacağız. Sağa doğru ne işe yarıyor bu uygulamalar, şeyler, hepsine bak bakacağız arkadaşlar. Hepsini izah etmeye çalışacağız. Öncelikle Lichess'te kullandınız kullandınız bir sürü yerlere girdiniz, kafanız karıştı. Şu Lichess nokta org tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar tekrar size ana sayfaya bakın getirecektir. Hemen yanında oyna seçeneği var. Oyna seçeneği ile şuradaki ortadaki seçenekler hemen hemen aynı arkadaşlar. Mesela burada bir artı sıfır bullet, iki artı bir bullet, üç artı sıfır blitz gibi tempolar var. Siz bu tempolardan istediğinizi seçebilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Ya da ben kendi tempomu kendim belirleyeceğim derseniz özel tempo belirleyebilirsiniz. Uyarayım arkadaşlar, özel tempoda mesela altmış dakika ve otuz saniye eklemeli özel bir tempo belirlediniz. Dünya çapında başka bir oyuncu da o anda altmış dakika ve otuz saniye ekleme temposunda bir oyun aratmalı ki eşleşesiniz. Yani şunu izah etmeye çalışıyorum. Özelden az saniyelere kadar giderken arkadaşlar oyuncu bulma şansınız artar. Mesela bir artı sıfır, iki artı bir, üç artı sıfırda saniyeler içerisinde iki yüz saniyede oyuncu ile eşleşebilirsiniz. Ama on beş artı on, otuz artı sıfır, otuz artı yirmi gibi ya da özel belirlediğiniz tempolarda bazen on beş yirmi dakika boyunca oyuncu gelmeyebilir. Bu konuda uyaralım. Yeni bir oyun kurabilirsiniz. Yine aynı şekilde özelle hemen hemen aynı bir arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Bilgisayara karşı oynayabilirsiniz. Buralarda problem yok. Bunlar genelde biliniyor zaten.
Arkadaşlar oyna kısmının altında arena turnuvaları var. Bu önemli bizim için. Turnuvalara nasıl gireceğim Lichess turnuvalarına? İşte arena turnuvalarından girebilirsiniz. Tıklıyoruz arena turnuvalarına ve karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bakın arkadaşlar burada saatler var. Bu saatler başlangıç ve bitiş saatini gösterir. Mesela şu da işaretlediğimiz turnuva on bir otuzda başlayacak. Hemen hemen arkadaşlar on bir elli değil de işte on bir elli beş elli altı gibi bitecek bu turnuva. Peki ben bu turnuvaya katılabilir miyim? Şu anda on bir kırk beş saat mesela. Şu anda buradayız. Bakın bu turnuva başlayalı hemen hemen yarısı bitmiş. Katılabilir miyiz? Katılabiliriz. Turnuva e, bitmeden iki üç dakika önce bile katılabilirsiniz. Ama tabii iki üç dakikada kaç maç yapacaksınız? Kaç puan alacaksınız da dereceye gireceksiniz. Pek mümkün değil. Yani bir turnuvaya başlangıç saatini kaçırdıysanız bile beş dakika, on dakika, yirmi dakika sonra bile o turnuvaya tıklayıp katılabilirsiniz. Burada mesela on ikide başlayacak turnuvalar var. on iki buçukta başlayacak turnuvalar var. Bakın görüyorsunuz. Ya da burada bakın başka renkli turnuvalar var. Bu şekilde tempoları belli, puanlı, üç artı sıfır, mesela yarım artı sıfır, otuz saniyelik bir maç, beş artı sıfır. Bakın burada tempolar var. Peki ben nasıl turnuva oluşturacağım? İşte burada. Yeni bir turnuva oluştur. Tıkladık yeni bir turnuva oluştura. Turnuvamızın ismi. Mesela Gülistan İlköğretim Okulu Satranç Turnuvası. Bilmem ne Satranç Kulübü Satranç Turnuvası. Ya da işte, işte Ahmet'in Kankaları Satranç Turnuvası gibi buradan turnuva ismini yazabiliyorsunuz. Bizimki hayatımız satranç olsun. Turnuvada alınan galibiyetler ya da ma- alınan mağlubiyetler puanınıza etki, etki edecek mi? Etki etmeyecek diyorsanız puansız, etki edecek diyorsanız puanlı. Varyant standart varyantta kalsın arkadaşlar. Burada değişik değişik atomik gibi, anti chess gibi, tricheck gibi varyantlar var. Pek tavsiye etmem. Standart varyantı yapmanız yeterli. Maç başlangıç süresi, yani bize verilen tempo, hangi tempoda oynayacağım ben? Mesela burada iki artı sıfır ya da e, üç artı iki. Mesela üç artı iki bir turnuva gibi. Burada turnuva temposunu belirleyebiliyorsunuz. üç artı iki gibi. Süre, yani benim turnuvam kaç dakika sürecek, kaç saat sürecek? Mesela burada benim turnuvam yedi yüz yirmi dakika sürecek gibi afaki bir şey yapabilirsiniz ama genelde altmış dakika sürüyor arkadaşlar. Bir saat. Yani bir saat boyunca ben oynayacağım arkadaş. Kimle denk gelirsem bilmiyorum. on beş maçta yapabilirim. on maçta yapabilirim. yirmi maçta yapabilirim. Bilemem. Benim maçlarımın bitme hızına göre. Mesela benim turnuvam altmış dakika sürsün. Peki turnuvaya kalan süre, yani benim turnuvam ne zaman başlayacak? Ne kadar süre sonra başlayacak? Mesela bizim turnuvamız altmış dakika sonra, bir saat sonra başlasın. Şu anda on bir kırk yedi, saat on iki kırk yedide başlasın. Turnuva açıklamasına yazabilirsiniz. İşte arkadaşlar başarılar diliyoruz gibisinden bir şeyler, her turnuva katılımcısına bir şeyler ilan edebilirsiniz. Başlangıç konumunun sizle bir alakası yok. Burada hepsini hallettikten sonra arkadaşlar yeni bir turnuva oluştura tıkladığınız an artık bizim turnuvamız oluşmuştur. İşte Hayatımız Satranç Arena başlamasına altmış dakikadan az bir süre kaldı. Burada ben turnuvaya katılmışım. Ee, size e, katılacak olan oyuncular burada katıl. Mesela bakın ben çekildim mesela.
Çekildim. Şimdi katıl yazıyor. Böyle katılacaklar. Hop, burada isimleri belli olacak. Bakın belli oldu arkadaşlar. Peki ben bu turnuvayı arkadaşlarıma nasıl göndereceğim? Arkadaşlar yukarıda hani linki oluyor ya, e, o tarayıcının linkini, onu kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz o linke tıkladıkları an bu ekranda karşılaşacaklar ve katıl butonuna tıklayarak e, rahat bir şekilde sizin turnuvanıza katılabilecekler. Peki turnuva da tamam. Burada İsviçre sistemi turnuvaları var. Onları da tıklayalım. Bakın burada İsviçre sistemi olan turnuvalar var. İsviçre sistemi dediğimiz eşlendirmeler ona göre. Yani e, benim maçım bitti hemen eşlendirelim değil. Öyle değil. Bekleyeceğiz. Tüm turlar bitecek, öyle eşlendirme olacak. Tüm turnuva bitecek, öyle eşlendirme olacak. Kazanan kazan. Normal turnuvalar oluyor ya. Hani gidiyoruz yüzde turnuvalara e, şehrimizdeki. Aynı onun gibi turnuvalar arkadaşlar. Eş zamanlı gösteriler, çok fazla işiniz yok. Geldik bulmacalara. Hatta bakın bir sürü yerlere girdik. Şu Lichess org'a tıklayınca başa mı döneceğiz? Evet bakın hop başa döndüm. Oyna kısmı okey. Bulmacalar. Arkadaşlar bulmacalarda burada yine bulmacalar var. Normal bulmacalar var. Tıklıyorsunuz. Bakın size bir tane hamle yaptı. Diyor ki hamle sırası siyahta. Hadi bakalım bulun diyor bu bulmacayı. Daha sonra burada arkadaşlar bulmaca kontrol paneli var. Çok fazla bulmaca çözerseniz hani kontrol ediyorsunuz neleri çözdüm gibi. Puzzle Strike güzel. Puzzle Strike'e tıkladığımız zaman arkadaşlar burada biraz daha hani e, gittikçe zorlaşan bulmacalar. İşte şimdi kolay ama birazdan zorlaşacak gibisinden gittikçe bu zorlaşan bulmacaları göze, görebilirsiniz. Peki Puzzle Storm ne arkadaşlar? Puzzle Storm'da süreli bulmaca. Yani size bir konum veriyor. Ee, başla yani ilk hamleyi başlamak için hamle yapmanız gerekiyor ve bu bulmacayı üç dakika içerisinde bulmanız gerekiyor. Başka Puzzle Storm'dan sonra başka ne vardı? Puzzle Racer. Puzzle Racer'da arkadaşlar yarışmalı. Hani bir arkadaşınızla yarışabilirsiniz ya da herkese açık yarışmalı bir bulmaca çözebilirsiniz. İlk kim çözecek gibisinden ya da en fazla kim çözecek gibisinden. Bulmacalar bu şekilde. Hadi yine başlangıca dönelim. Lichess orada tıkladım. Başlangıca döndüm. Öğren. Çok güzel arkadaşlar. Satrancın temel prensiplerini tıklayıp öğrenebilirsiniz. Bakın burada kale, fil, çapraz, nasıl gider, nasıl eder, temel prensipler, taş yeme, bilmem ne. Hani burada küçük yaş altı yedi yaşındaki çocuklar için çok idealdir. Bakın burada orta düzey, tahta düzeni, rok atma, pat, geçerken alma, taşın değerleri, şah çekme, kayıt ol gibisinden şeyler var arkadaşlar. Bu temel prensipler. Egzersizler var. Egzersiz dediğimiz yine alıştırmalar. Mesela şahmat egzersizleri, işte e, şahmat iki, iki hamledeler, üç hamleler, dört hamle falan filan. Hani e, at fil matı nasıl yapılır gibisinden burada egzersizler var. Koordinatlar dediğimiz olayda arkadaşlar mesela burada kareleri bulma şey yapıyorsunuz. Körleme satranç oyunu. Mesela bakın burada harfler yok, sayılar yok. Körleme satranç için e, öğrenebileceğiniz bir durum. Çalışmalar ki benim en çok sevdiğim ama çalışmalara birazdan gireceğim arkadaşlar. Çünkü bu çalışmalar özellikle antrenörler için çok önemli. Eğitmenlerde Lichess'in eğitmenleri var. Oradan değerlendirebiliyorsunuz. Çok fazla kullanacağınız şey değil ama çalışmalar çok önemli. İzle. Burada arkadaşlar Lichess T V'de güncel e, böyle iyi oyuncuların turnuvaları inceleyebilirsiniz. Şu anda da oynanan oyunları inceleyebilirsiniz. Canlı yayınları, canlı turnuvaları inceleyebilirsiniz ve video kütüphanesinden videoları izleyebilirsiniz.
Topluluk, oyuncular. Arkadaşlar oyuncuları hem buraya tıklayarak da bulabilirsiniz ya da şurada arama butonu var ya. Arama butonu tıklayıp buradan istediğiniz oyuncunun e, şeyine e, kullanıcı adını ya da muhtemel kullanıcı adlarını yazabilirsiniz. Mesela turnuvaya girmek üzeresiniz. Rakibiniz Ahmet Demirbaş. Attım kafadan. Mesela bu Ahmet Demirbaş'ın kullanıcı adı Ahmet D yazın. Demirbaş geliyor mu gelmiyor mu? İşte Demirbas yazın. İşte nereli Antalyalı Demirbas sıfır yedi gibi gibi böyle kullanıcı adı yazıp oynadığı oyunlardan hangi açılışı oynuyor? Beyazlarda ne oynuyor? Siyahlarda ne oynuyor? Öğrenebilirsiniz. Yani rakip analizi içinde Lichess'i kullanabilirsiniz. Başka toplulukta neler var arkadaşlar? Toplulukta oyuncular var, takımlar. Lichess'te takım oluşturabiliyorsunuz. Takımlara tıklayıp kendi takımınızı oluşturabilirsiniz ve takım turnuvalarına katılabilirsiniz. Forum dediğimiz yazışma mazışma pek kullanılmaz. Blog dediğimiz yine aynı. Bağış yap da Lichess'e bağış yapabilirsiniz. Pek tercih edecek zaten sekmeler değil bunlar. Peki başka yine başa dönelim arkadaşlar ve araçlara geçelim. İşte asıl önemli olan yer burası arkadaşlar. Ana, araçlar. Analiz tahtası, açılış kaşifi, tahta yapıcı, oyun yükle, gelişmiş arama. En baştan başlayalım. Analiz tahtası bize çok lazım olacak. Analiz tahtasına girdiğimiz zaman arkadaşlar analiz tahtası şu. Ben turnuvada bir maç yapmışım ve bu maçı analiz yapmak istiyorum. İşte analiz tahtası. Mesela nasıl bir oyun olmuş? E dört, E beş, bakıyorum notasyondan at F üç, at C altı, fil B beş, İspanyol A altı, işte fil kaçmış, at F altı, rok hamlesi falan filan, D altı, kale E bir, İspanyolcasını yapmışsınız. Burada arkadaşlar asıl önemli olan şey şurası. Stockfish. Bakın burada Stockfish'i açarsanız Stockfish açılmış olur. Peki Stockfish'i açtık. Başka ne yapacağım? Arkadaşlar biraz aşağı iniyorsunuz. Bakın şurada üç nokta. Burada hamle geri alma, ileri alma, en başa alma falan filan bunlar var zaten. Bunlara girmiyorum. Burada arkadaşlar şuraya tıkladınız. Burası çok önemli. üç noktaya tıkladınız. Tahtayı döndür. Tahtayı döndürüp siyahları aşağı, beyazları aşağı yapabilirsiniz. Tahta yapıcıya geleceğim. O sonra. Pozisyondan devam et. Bu pozisyondan itibaren devam ettirebilirsiniz ve çalışma oluştur. Mesela maçı yaptınız, yaptınız, analiz ediniz ve dediniz ki ya bu benim maçım dursun, kaydolsun. Arkadaşlar çalışma oluştura tıklarsınız. Bakın burada çalışma oluştur yazarsınız. Mesela burada isim soruyor size. Ne turnuvası olsun? yirmi dokuz Ekim turnuvası birinci tur. Birinci tur dersiniz. Herkese görünsün mü? Sohbeti kimler yapsın? Bilgisayar analizini herkes yapabilsin mi? Açılış kaşifine herkes katılabilsin mi? Bunu klonlayabilsinler mi? Hani bu çalışmayı başkaları görüp kendi bilgisayarlarına klonlasınlar mı, klonlamasınlar mı? Herkes paylaşsın mı, paylaşmasın mı ayarlayabilirsiniz. Herkes ya da sadece ben falan diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar buraya başlata tıkladığınız an artık sizin çalışmanızın birinci bölümü oluştu. Bakın burada çalışma geldi. Bunda bir problem yok. Bu çalışma bir daha silinmez arkadaşlar. Siz silmedikten sonra silinmez. Bu çok güzel bir şey. Peki çalışma oluşturdum. Geri döneyim. Geri tekrar. Geri döndüm. Evet buradayım arkadaşlar. Silindi. Neden silindi? Çünkü çalışma oluşturdunuz. Artık temiz bir sayfa açıldı. Peki başka ne yapabiliyoruz? Yine üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Çalışma oluşturduktan sonra notasyonu aynı satırda göster, çok fazla işiniz yok. Gösterirsiniz göstermezsiniz sizin tercihiniz.
Burada hani az önce Stockfish etkinleştirmiştik ya, buradan kapatabilirsiniz. Tekrar etkinleştirebilirsiniz. En iyi hamle imleci dediğimiz şey şu. Bakın tıkladım. Niye göstermedi? Stockfish açık değil mi? Göstermesi lazım. Ha, daha hamle yapmadık ki. Yok, Stockfish açmamışız. Açıyoruz arkadaşlar. Bakın en iyi hamleyi gösteriyor şimdi. Gördünüz mü? En iyi hamle imlecini kapatıyorum, göstermiyor. Açıyorum, gösteriyor. Kapatıyorum, göstermiyor. En iyi hamle imleci dediğimiz şey bu. Değerlendirme çubuğu şu arkadaşlar. Bakın şu. Kapatıyorum, değerlendirme çubuğu yok. Açıyorum, değerlendirme çubuğu var. Diğerlerinin sizde çok fazla işi yok arkadaşlar. O yüzden kapatıyoruz. Peki analiz tahtasına girdik tekrardan. Başa alalım. Analiz tahtasına girdik. Ben chess nokta com'da bir oyun gördüm. Mesela Magnus'la Ian Nepomniachtchi'nin chess nokta com sitesinde ya da başka bir sitede, chess yirmi dört sitesinde bir oyununu gördüm. O oyunu Lichess'e aktarmak istiyorum. Nasıl yapacağım? chess nokta com'da oyuna gireceğiz. Seçeneklerden P G N kopyalı yapacağız. P G N. Nedir arkadaşlar P G N? Bakın burada yazıyor. P G N. P G N'yi kopyalayıp buraya seçenekler yapıştır diyoruz arkadaşlar. Daha sonra P G N'yi içe aktar dediğimiz an burada oyun aynen gözükür. Bunda bu işe yarıyor. Devam edelim. Araçlar analiz tahtası buydu. Açılış kaşifine çok fazla ihtiyacımız yok arkadaşlar. Burada açılışlar, E dörtlü açılışlar kaç kere oynanmış, D dörtlü açılışlar kaç kere oynanmış. Daha önceden bunu yapanlar devamında ne yapmış? İşte E dört, E beş, A F üç, A F altı sonrasında fil B beş kaç kere yapılmış, fil C dört kaç kere yapılmış. Bunları açılış kaşifinden görebilirsiniz ve tahta yapıcı en sevdiğim olay arkadaşlar. Tahta yapıcı genelde mesela burada başlangıç konumu temizle, tahtayı döndür. Analiz tahtasıyla başa gelebilirsiniz. Bu pozisyon devam et, çalışma oluştur kısmı. Mesela tahtayı temizledim. Benim öğrencim var. Ben bu öğrenciye maç, bir konum anlatmak. Mesela açmazı anlatmak istiyorum. Kaleyi buraya koyuyorum. Fili buraya koyuyorum. Şahı buraya koyuyorum. Evet çocuklar, hadi bakalım. Bu konumda beyazlar nasıl açmaz yapar? Hop işte bu şekilde açmaz yapar. Bu arada bu okları nasıl çıkarıyorsunuz arkadaşlar? Farenin sağ tuşuyla, sol değil, solla tıklıyoruz. Sağ tuşuna basılı tutup tık bu. Peki bu yeşil renk. Peki kırmızı falan. C T R N'ye basılı tutup arkadaşlar aynı şekilde farenin sağ tuşuyla kırmızı. Başka alt tuşuna basılı tutup fareyle bakın bu sefer mavi oldu. Bunları yapabilirsiniz. Peki bir pozisyon oluşturdunuz. Mesela atıyorum şöyle bir pozisyon oluşturdunuz. Şah burada, kale burada, siyahlar da aynı şekilde şah burada, kale burada. Konum analizi yapıyoruz. Böyle bir konum analizi yapıyoruz mesela. Bunu arkadaşlar iyi de şahlar, kaleler kendi yerinde. Rok atın, yani şah buraya oynamış geri dönmüş mü yoksa şah hiç oynanmamış mı? İşte arkadaşlar rok atmada beyazlar kısa rok, siyahlar da kısa rok atabilsin dersek buraya tıklayacağız. Daha sonra analiz tahtasından bu konumu analiz edeceğiz. Hamlenin siyahta olmasını istiyorsanız siyahta diyebilirsiniz. Beyazdaysa beyaz diyebilirsiniz. Bu şekilde tahtayı ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl olacak falan filan gibisinden. Burası böyle. Analiz tahtasından sonra mesela bu tahta yapısından sonra analiz tahtasına dönüp ben bu konumdan maçı oynayabiliyorum arkadaşlar. Bu da böyle. Bunda da sıkıntı yok. Geçtim başka tahta yapıcı. Başa dönelim. Başa döndük arkadaşlar. Yine ekrandayız. Tahta yapıcı oyun yükle. Daha önceden oynanmış oyunları yükleyebilirsiniz. P G N.
E, şeyle bir de gelişmiş arama. Oyuncu ismi, hangi yıl oynanmış, hangi açılış oynanmış gibi gibi gelişmiş arama yapabilirsiniz. Bu bu şekilde. Arama butonundan e, oyuncu arayabilirsiniz. Bunu söylemiştik. Size yapılan maç teklifleri burada görünür arkadaşlar. Mesela şu anda diyelim ki birisi bize maç teklif etti. Burada tık diye bildirim görünür. Kabul edersiniz ya da reddedersiniz. Fark etmez. Bu bildirimlerde size gönderilen mesajlar. Çünkü Lichess'in bir D M kutusu var. O D M'den gelen mesajları görebilirsiniz. Ve hayatımız satranç. Burada sizin kullanıcı adınız yazar. Burada da kendi profiliniz var. Profilinize tıklayıp profilinizi görebilirsiniz. Bakın buradaki profiliniz, puanlarınız, işte oynanan oyunları buradan görebiliyorsunuz. Bak şimdiye kadar oynanmış bütün oyunları buradan görebilirsiniz. Mağlubiyet aldığınız, galibiyet aldığınız, beraberlik aldığınız oyunları, işaretlenmiş oyunlarınızı buradan görebilirsiniz. Bakın burada Türkiye, aktif falan filan, sosyal medya bağlantısı bilmem ne falan filan. Buraya tıklayıp arkadaşlar oyunları izleyebilirsiniz. Başkalarının oyunlarını izleyebilirsiniz. Ee, burada başka kullanacağınız bir şey yok. Buraya gelip engellenen oyuncuları, oyuncuları görebilirsiniz. Burada profil düzenleyebilirsiniz. Bunlar zaten kendi bulacağınız şeyler. Bakın burada oluşturduğunuz çalışmaları görebilirsiniz. Mesela bir maçı çalışma oluştur diye az önce göstermiştik ya. Burada çalışmaları görebilirsiniz. Bakın bu antrenörü çok yarar. Mesela bakın. Benim burada var mesela şahı tehdit etme, taş savunma, taşa saldırı, işte ondan sonra oyun ortası şeyleri, ondan sonra başka Fransa karşı örnek oyun, Smith Mora örnek oyun, işte çatal konu anlatımı, Fransa karşı ne oynanır, Çınar'ın maçları, benim öğrenci Çınar'ın maçları, tek hamlede mat soruları gibi gibi burada bir sürü çalışmam var benim. Bu çalışmalarınıza burada ulaşıp öğrencilerinize anlatabilirsiniz. Ya da ya da mesela ben iki hamlede mat sorusu çözmek istiyorum. Sadece iki hamlede mat. Belki birkaç tane antrenör buraya iki hamlede mat sorusu atmıştır. O zaman arama butonunu siliyoruz arkadaşlar, tamamıyla yazıyoruz. iki hamlede mat. Bakın burada önceden aramışım zaten. iki hamlede matı arıyorum. Bakın arkadaşlar. Burada iki hamlede matlar geldi. iki hamlede mat, iki hamlede mat, iki hamlede mat, iki hamlede mat, iki hamlede mat. Bir sürü iki hamlede mat. Başka üç hamlede mat sorusu arıyorum. Buraya tıklayabilirsiniz. Çatal sorusu arıyorsunuz. Buraya tıklayabilirsiniz. Açmaz sorusu arıyorsunuz. Buraya yazıp aratabilirsiniz. Başkalarının herkese açık olarak paylaşmış olduğu çatal çalışmalarına buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Peki başa dönelim. Tekrar profilimize tıkladık. Profil bu kadar. Gelen kutusundan mesajları görebiliyoruz. Seçenekler, burada ayarlamaları yapabiliyoruz. İşte bir sürü ayarlama şeyi var. Buradan çıkış yapabilirsiniz. Dil, İngilizce mi Türkçe mi? Mesela biz Türkiye'de yaşıyoruz. Türkçe. Ses. Ses mesela benim kapalı. Tak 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 diye satranç sesleri gelmesini istemiyorum. Taş seslerini. O yüzden sesi kapattım. Siz buradan açabilirsiniz. Arka plan. Benim arka planım siyah. Siz beyaz yapabilirsiniz. Tahta geometrisi. Tahta geometrisi dediğimiz iki D mi üç D mi? Bakın arkadaşlar bu çok güzel. Mesela şurası böyle. Şu anda iki boyutludayız değil mi? Ta stop işi kapatalım. Kasmasın. Tahta geometrisine giriyorum. Tahta geometrisine üç D yapıyorum. Bakalım ne olacak. Bakın arkadaşlar üç D oldu bu sefer. Böyle sanki yukarıdan bakıyormuşuz gibi. Pek tercih edilmez ama siz yapabilirsiniz. E, tahta geometrisini düzeltelim. iki D'ye getirelim.
Tamamdır. Tahta görüntüsü tahta teması. Renk olarak kahverengi mi olacak, sarı mı olacak, yeşil mi olacak, mavi mi olacak belirleyebilirsiniz. Taş seti. Değişik değişik taş setleri var. Bakın mesela böyle böyle taş setleri var. Mesela bir tanesine tıklayalım. Bakın taş seti değişti. Buna tıklayalım, bakın değişti. Ama biz genelde klasiği, yani bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Burada da arkadaşlar e, ping var mı yok mu? Hani internetin kalitesine göre değişiyor. Çok da önemli şeyler değil. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan başa dönelim. Unuttuğumuz bir şey var mı? Bakalım. Buraları anlattık. Buraları anlattık arkadaşlar. Aşağılarda işte burada izleyici, izleyeceğiniz maçlar falan olabilir. Böyle biraz daha işte bu turnuvalar burada da gözüküyor falan filan. Ama genel olarak Lichess bu şekildeydi. Arkadaşlar Lichess'le alakalı başka merak ettiğiniz ya da hocam şunu anlatmayı unutmuşsunuz dediğiniz bir durum varsa yorumlara yazın. E, hatta biliyorsanız siz anlatın. Hocam şunu unutmuşsunuz, bakın ben bir de bu özelliğini biliyorum şeklinde aşağı yorumlara yazın ki yorumları okuyan arkadaşlar onları da öğrensinler. Ya da bilmediğiniz ama çok merak ettiğiniz, hocam şunu nasıl yapabilirim dediğiniz bir yer varsa yorumlara yazın, cevaplandırmaya çalışırız. Biz bilmiyorsak, şimdiye kadar Lichess'te öyle bir özellik kullanmadıysak araştırırız, buluruz. Çok soru sorulmuştu Lichess'le alakalı. Bu videoyla tüm sorulara cevap vermiş olalım. Sizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yönlerinden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.